Kendilerine veriyorum. Buyurun efendim.
Değerli Bakanım, değerli basın mensupları, bir kez daha Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda olmaktan son derece mutluyum. Mensubu bulunduğum hükümetim ve Kıbrıs Türk halkı adına hepinize sevgi, saygı, hürmetlerimizi getirdik. Bakanlığımın, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'yla var olan sıcak, organik işbirliği ve hoşgörüye dayalı çalışmalarımızı daha bilimsel, kapsamlı ve iki ülkenin imzaladığı bir protokol çerçevesinde yürütme adına bir protokol hazırladık. Bu protokolü az sonra imzalayacağız. Bu protokol sayesinde ülkemizdeki çevre sorunlarına çok daha kapsamlı yaklaşımlar elde edeceğiz. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti ve hükümetleri ve halkı her konuda olduğu gibi bize çevre sorunları ve çevre ile ilgili konularda da gerek bugüne kadar olan bilgi birikimi deneyimini, gerekse insan kaynakları ve yatırımları konusunda her şeyi bizimle paylaşan bir zihniyette ilişkilerimiz devam etmektedir.
Evet.